Herkese merhaba. Yepyeni bir seriye, Biyolojik Veri Tabanları serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Şimdi biyolojik veri tabanları biraz daha farklı bir seri olacak diğerlerine göre. O yüzden en baştan şunu bir söyleyeyim. Kendi çektiğim seriler için söylüyorum. Girişleri önden sohbet edip sonra hemen konuya girmeye çalışarak biraz uzatmışım. Dolayısıyla bu sefer şöyle düşünüyorum. İlk video hiçbir şekilde konuya teknik anlamda giriş yapmayacağız. Tamamen sohbet, bu seride ne gibi yenilikler olacak, neler göreceğiz, işte genel bunun konseptiyle ilgili durumlar ne, bunlardan bahsedeceğim bir video olacak. Doğrudan işin teknik tarafına girmek isteyenler bu videoyu atlayıp ikinci videoya geçebilir. Ama bence kalın bir dinleyin. Buradan da yani çıkarım yapabileceğiniz bazı şeyler olabilir. Şimdi biyolojik veri tabanları. Bunun üzerine biraz konuşalım. Şimdi şunu tahmin edebiliyorum. Artık fark etmişsinizdir, kanala yavaş yavaş bizim biraz daha biyo tarafına ağırlık verdiğimiz videolar girmeye başladı. Kaldı ki sanıyorum benim çekeceğim video serileri içerisinde en biyo içerikli olacak seri bu olacak diye tahmin ediyorum. Diğerleri daha fazla yazılım ağırlıklı. Dolayısıyla yavaş yavaş şöyle bir kitleye geldiğini tahmin ediyorum aslında bizi izleyenlerin. Biyoloji tarafından gelenler var ve onların perspektifleri var. Yazılım tarafından gelenler var ve onların perspektifleri var. Şimdi biyo tarafından gelen arkadaşlar biraz daha şöyle düşünüyor olabilir. Oh işte çok biyoloji. Biraz daha bilgisayar tarafından kaçtık. Hayır, bundan kaçışınız yok bu arada. Artık öyle bir noktaya geldi ki teknoloji, evet belki ileri düzeyde programlama, kodlama bilmeniz gerekmiyor ama temel bilimlerde biyoloji bile çalışıyorsanız bir miktar artık bilgisayar aşinalığı gerekiyor ve bu serinin sadece biyoloji tarafı çalışan arkadaşlara da katkısı olacağını, işlerini hızlandıracağını düşünüyorum. Ve evet, birazcık bilgisayar var. Korkmayın, kod falan yazmayacağız burada tabii ki. Ama sonuç itibariyle veri tabanı içinde gezineceğiz. Öyle veya böyle işin içinde bilgisayar var. Hayal ettiğinizden daha bilgisayarlı bir seri olabilir. Şimdi öbür taraf için, yazılım tarafından gelen arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Veri tabanı deyince büyük ihtimalle ilk aklınıza gelen şey SQL'dir. Özellikle veri bilimi çalışıyorsanız, çünkü benim öyle, ama bu öyle değil. Dediğim gibi kodlamanın olmadığı bir seri. Benim çekeceğim bölümleri için bu serinin. Sizin de hayal ettiğinizden daha biyo olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dolayısıyla farklı farklı bilgi düzeylerinde arkadaşlar olacaktır burada. Ben her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bu seri için.
Bazılarınızın vardır mutlaka ama temel biyoloji ve temel moleküler biyoloji bilgisi olmadan gelen arkadaşlar vardır diye düşünüyorum. Şimdi fark etmemiş de olabilirsiniz. Benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle bizim kanalımızda artık yavaş yavaş orta düzey seriler girmeye başladı. İki tane video serimiz bizim kanalda orta düzey. İşte burada kafa karışıklığını gidermek için seri sayısı biraz arttıkça şunu yapmayı düşünüyoruz ekipçe. İşte ana sayfamızda başlangıç düzeyi, orta düzey, ileri düzey diye bölümlendirmeler yapıp ayırmayı düşünüyoruz açıkçası. Bu seride şöyle bir durum olacak. Bazı yerler var. Hiçbir ön bilgi olmadan, mesela bundan bir sonraki video, biz orada ne göreceğiz? PubMed göreceğiz. Aslında biraz da makale taramayla ilgili, biyolojiden de ziyade. İşte genel olarak bir bilimsel bilgiye nasıl ulaşabilirimin üzerine gideceği için mesela ikinci videoda, bundan sonraki videoda hiçbir ön bilgiye ihtiyacınız olmayacak. 15 yaşında bir lise öğrencisisin. Gayet rahat anlayabileceğin bir şey olacak. Ama atıyorum, sanıyorum dördüncü video, genomik bilgilerle ilgili çalıştığımız zaman bazı terimler girmeye başlayacak. Elbette ki ben belli başlı açıklamalar yapacağım. Yani bir iki cümleyle burada yabancı olduğunuzu düşündüğüm, burada burayı dinleyen herkesin beginner, başlangıç seviyesinde olduğunu varsayarak anlatacağım. Ama sonuç itibariyle başka mesela genomik serisi veya bir moleküler biyoloji serisine ait olması gerektiğini düşündüğüm bu terimlerin çok çok detayına inmeyeceğim. Benim anlattığım kadarıyla yine anlarsınız, yine iş yapabilirsiniz. Burada öğrendiğinizde piyasaya girip iş yapabilirsiniz vesaire ama şunu öneririm. Önden yoksa eğer bir temel biyoloji, bir moleküler biyoloji bilgisi, bu henüz lisans eğitiminde olabilirsiniz, moleküler biyoloji dersi alacak olabilirsiniz. Bekleyin, alın, öyle devam edin mesela. Yoksa alternatif olarak daha ileri bir tarihte bu videoya denk geldiyseniz ve bizim kanala artık temel biyoloji, moleküler biyoloji serileri yüklendiyse önce onları dinlemeniz. Yüklenmediyse ve daha erken bir aşamada geldiyseniz, çünkü büyük ihtimalle o seriler daha geç gelecek bu seriler. Udemy gibi bir kaynaktan moleküler biyoloji dersi edinebilir veya ücretsiz bir şekilde mutlaka vardır. YouTube'da Türkçe moleküler biyoloji anlatan temel düzey çok yeterli. İleriye gitmenize gerek yok. Çok büyük oranda central dogma ya da merkezi dogma dediğimiz kavram çerçevesinde temel düzeyde bir moleküler biyoloji bilgisinin yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü bazı kavramlar olacak burada artık. İşte bazı şeyleri bilmeniz size faydalı olacak. Ezberden gitmemenizi sağlayacak. Ne olacak? İşte 5 üstü 3 üstü ucu ne en basitinden? Promoter bölgesi ne? Ne bileyim işte untranslated region işte nedir gibi kavramlar, intron, exon, alternative splicing, bunları burada yani ben bir iki cümleyle açıklamaya çalışacağım yere geldikçe ama Daha detaylı bilirseniz ya da şöyle söyleyeyim, ne kadar detaylı bilirseniz aslında o kadar ezbercilikten kaçınmış olacaksınız. Bu anlamda faydalı olacaktır. Bu öneriyi baştan vereyim. Her ne kadar tüm düzeylere yönelik açılacak bir seri de olsa önden moleküler biyoloji bilmenizin çok çok faydalı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi çok ileri düzey bir şey bilmenize de gerek yok. Temel düzeyde moleküler biyoloji bilgisi kurtarır zaten. Benim anlatacağım bölüm için. Şimdi benim anlatacağım bölüm için dememle nereye geliyoruz? Şimdi ben kısa kısa notlar aldım. Önümde var. Bu sefer ikinci ekran yok. Şundan dolayı aldım. Öncelikle 2 yıl sonra bu seriyi güncelliğini yitirebilir. Ben en son yüksek lisansta veri tabanlarıyla uğraştım devam ederken, yani o süreçte. 2 yıl kadar ya da 2,5 yıl kadar bir süreç mesela NCBI'ye şu arka planda gördüğünüz göz aşinalığı olsun diye açtım. Buraya nasıl gireceğimizi bir sonraki videoda göstereceğim. NCBI'nin arayüzü bu arada. Beni dinlerken arada bakarsınız. Hem bir ne var ne yok göz gezdirmiş olursunuz. O zamandan bu zamana epey bir şey değişmiş. Dolayısıyla ben o günkü bilgilerim olduğu gibi anlatamayacağım için ne değiştiyse onlarla ilgili notlar aldım. Bunları daha rahat açıklayayım diye bir ön hazırlık yaptım. Şöyle bir seri olacak buradaki yeniliğimiz. Şimdi ben mümkün olduğunca bildiklerimi anlatacağım ama mesela veri tabanları daha çok şöyle kullandığımız bir şey. Benim uzmanlığımı zaten daha önceki videolarda bahsetmiştim biliyorsunuz. Biyoloji veri bilimi. Özellikle de proteinler. Ben neyi çok sık kullanıyorum? Proteinlerle ilgili veri tabanlarını, işte PDB'dir, UniProt'tur vesaire. Şimdi genelde şu oluyor. Belirli bir alanda çalışıyorsunuz. O alana yönelik bir veri tabanı oluyor. O veri tabanını kullanmayı öğreniyorsunuz. Hal böyle olunca biz de şöyle düşündük ekipçe. Her birimiz kendi alanlarımızla ilgili bildiğimiz veri tabanlarını anlatalım. Dolayısıyla bu bir kolaboratif ya da işbirlikçi mi denir ona? İşbirlikçi bir aslında seri olacak. İşte ben kendi bildiklerimi anlatacağım. Atıyorum ekibimizde bir kemoenformatikçi. Evet, kemoenformatik diye bir şey var bu arada. Nasıl biyolojinin enformatiği varsa kimyanın da enformatiği var. Kemoenformatikçi bir arkadaşımız mesela çıkıp derse ki ya ben ilaç etkileşimleri çalıştım, Drug Bank veri tabanını çok iyi biliyorum. Ben bunu anlatabilirim. Gelecek kendi stiliyle bu seriyi ekleme yapacak. Mesela atıyorum 3-4 video Drug Bank gelecek araya gibi. Veya ben NCBI anlattım diyelim. Ama mesela ben çok detayına giremedim. Sonuç itibariyle ben zaten daha çok proteomik çalıştım, genomik değil. Genom biyoinformatiği çalışan bir arkadaşım diyecek ki ya NCBI'de şunlar şunlar eksik.
Ben senin NCBI videolarına şunları şunları ekleyeyim. Böyle eklentiler olacaktır. Bunu nasıl konfigüre ederiz şu an kestiremiyorum. Araya video attığımızda artık bunu işte nasıl tekrar numaralandırırız henüz kestirebilmiş durumda değilim ama ucu açık bir seri olacak, öyle söyleyeyim. Henüz ne zaman biteceğinin sonunun nasıl olacağına karar vermediğimiz. Sürekli video gelebilir bu seriye yani. 3 yıl sonra da video gelebilir. Hiç belli olmaz. Şimdi benim gideceğim plan ne yönde olacak kısmına bakacak olursak ben size her zaman online kaynaklar vermeye çalıştım yaptığım işlerde. Bulabildiğim süreçte. Video makaleleri oldu. Evrim Ağacı'nın makaleleri falan vardı. Onlardan örnek vermiştim temel programlamada. İşte bazı Udemy kurslarından referanslar vermiştim vesaire. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Online paylaşabileceğim bir kaynaktan değil, yüksek lisansla aldığım bir dersten yola çıkacağım. Yüksek lisansla sağlık biyoinformatiği adı altında aldığım bir ders vardı benim. Ege Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü açıyor bu dersi. Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün diğer bölümleri için seçmeli ama ben biyoinformatik alanında olduğum için bana zorunlu olan bir dersti. Bu dersi de Buket Hoca veriyor. Tıbbi biyolojideydi sanırım Ege Üniversitesi'nde. Buket Kosova veriyor. Merak ediyorsanız. Kaynaklarını açar mı, açıyor mu, bir yerde paylaşıyor mu ya da online bir yerden mi kullanıyor bilmiyorum. Bilmediğim için paylaşamıyorum da. Ama kendiniz bir şekilde iletişim kurarsanız, tabii bunu nereye gideceğimi bilmiyorum. Şu an çok fazla abonemiz yok diye rahat rahat konuşuyorum da yarın öbür gün atıyorum bir şey olur, 10 bin, 20 bin falan oluruz. Gidip de kadını darlamayın da bu arada yani. Hani bir anda mailinde 800 tane şey görmesin. Hani sadece şunu söylemek istiyorum yani Buket Hoca'nın sağlık biyoinformatik dersine paralel bir içerik çıkarmayı düşünüyorum. Aranızda şu da olabilir, denk gelir. Aynı alanlar, benzer alanlardayız. Buket Hoca'nın öğrencisi denk gelir. Benim verdiğim kaliteyi beğenmeyebilir. Doğru. Zaten Buket Hoca'nın anlattığı her şeyi anlatamam. Benim öyle bir yetkinliğim yok. Bir kere her şeyden önce. Ama yine de güzel bir tesadüf olabilir. Buket Hoca'dan sağlık biyoinformatiği dersini aldığınız bir periyoda denk geldiyseniz size güzel bir en azından ilk birkaç haftası için o dersin kaynak olacağını düşünüyorum. Şimdi ben zaten her şeyi anlatmayacağım. Hem hakimiyetim olmadığı için hem de bir başka bir seri gelirse tekrara düşmemek için. Çünkü yeni nesil dizileme veya genomik gibi bazı serilerle çakışabileceğini düşündüğüm içerikler var. Böyle bir şey açma ihtimalimize karşı anlatmayacağım. Mesela neyi anlatmayacağım? Ortologları anlatmayacağım. İşte bir genin faredeki ortoloğunu bulma vesaire falan. Bir, yeterince hakim değilim konuya. İki, bu atıyorum genomik başlığı altında anlatılması gerekiyor olabilir. Şu anda genomikçimiz yok ekipte ama yarın öbür gün biri genomik anlatacak olursa tekrara düşmemiş oluruz. İki, diyelim ki olmadı. Zaten şu olacak işte, bu seriyi ucu açık bırakmamın sebebi o. Yapamadık. Ortologları başka bir seride anlatamadık. Genom biyoinformatikçi olan arkadaşım gelecek. O zaman ben bunu burada anlatayım. Bu seriyi ekleme yapalım diyecek. Bu şekilde toparlayacağız.
Planımız bu yönde. Şimdi bu bağlamda ben yine bir noktada iletişime geçip Buket Hoca'ya kaynakları online açabiliyor muyuz diye sorarım. Büyük ihtimalle açamıyoruzdur bu arada. Ama alternatif kaynak bulmaya çalışırım. Yani şu an benim niyetim bu seri tamamlandığında GitHub'a veri tabanlarının kendi handbooklarını paylaşmak. İngilizce olacak tabii ki bu kaynaklar. Yapacak bir şey yok. İngilizce çalışacaksın arkadaşlar. Böyle yani biyoinformatik alanı çalışacaksanız İngilizce bilmeniz gerekiyor. Buna kaçınmayın. Mümkün olduğunca bunun üstüne gidin. Başka hiçbir dil bilmeniz gerekmiyor. Sadece İngilizce ile biyoinformatik yapabiliyorsunuz yani. Evet, burayla ilgili başka anlatacağım ne kaldı? Ha, biraz benim anlatacağım taraflar ne olacak onlardan bahsedeyim. Anlatmayı planladığım veri tabanları Gen Genom için NCBI ve UCSC. Bunların açılımlarına fazla yeri geldikçe gireceğim. Siz önden ama Google'da atabilirsiniz değil mi? Bu zaten yeni bir şey görmeyeceksiniz. Bu biraz sohbet tadında olacak. Dolayısıyla çok boşa geçti gibi hissediyorsanız eğer şunu yapabilirsiniz. Mesela video bittikten sonra size verdiğim terimleri Google'da aratın. Bir iki kelime cümleyle bunlar neymiş diye bakabilirsiniz mesela. Challenge gibi düşünün bunu bu videonun. NCBI nedir? Zaten açtık şu an buradan görüyorsunuz. Wikipedia'dan NCBI diye bakıp ne olduğuna bakabilirsiniz. Ensembl yine daha çok transkriptomik odaklı, biraz daha RNA'lar üzerinde bilgi veren, daha detaylı bilgi veren bir veri tabanı. Benim de en zayıf olduğum veri tabanı. Ama umuyorum işin içinden rahatlıkla çıkacağız. Proteinlerde de PDB ve UniProt anlatmayı düşünüyorum. Tabii ki bu temelde şöyle bir şey olacak işte. Ne yapacağız peki? Bu veri tabanları var ama yaptığımız şey genel olarak şu olacak arkadaşlar. Şimdi veri tabanında birçok biyolojik data var. Veri tabanının amacı ne aslında? Biyolojik datayı depolamak. Ama ben trilyonlarca datayı bir yerde depolasam da eğer ben o bilgiye gidip ulaşmıyorsam ve bir yerde kullanmıyorsam, kreatif bir şekilde bir şey üretmiyorsam bundan depolamamın ne anlamı kalır? Peki bu kadar büyük bir depo içerisinde ben aradığım şeyi nasıl bulurum? Samanlıkta iğne. İşte biz samanlıkta mıknatısla iğne aramayı öğreneceğiz. Biz aslında o mıknatısı öğreneceğiz. Yani ne demek istiyorum? Burada yapacağımız şey şu olacak. Bir veri tabanına gireceğiz. Atıyorum. Spesifik bir genle ilgili belli başlı bilgilere nasıl ulaşılır? Spesifik bir proteinle ilgili belli başlı bilgilere nasıl ulaşılır? Temelde zaten biyolojik veri tabanlarından, yani bununla ilgili bir kurstur, seminerdir, konferanstır. Aslında beklenen şey bu. Ben size ekstradan şunu göstereceğim. Benim daha çok işime yarayan tarafı bunun ne?
Ben biyolojik veri bilimciyim. Dolayısıyla ben bir yapay zeka eğitiyorum ve bunun için dataya ihtiyacım var. Spesifik bir bilgiye değil. Ben size UniProt'ta şöyle bir odakla gitmeyi düşünüyorum. Yani bunu sadece UniProt'ta yapacağım ama temel mantığı işte diğer gen veri tabanlarında gen için de geçerli bu arada. Benim odağım biraz da şu olacak. <coughs> Tek bir spesifik bilgiye ulaşmaktan ziyade, onu da göreceğiz de. Belirli bir sınıfa ya da sınıf demeyelim, kategoriye ait bir protein grubunu nasıl filtrelerim? O protein grubundan öz nitelik çıkarabileceğim şeyleri ne olabilir bu? Amino asit uzunlukları olabilir proteinlerin. İşte kütleleri olabilir. Ne bileyim çeşitli fizikokimyasal özellikleri olabilir. Bunları nasıl çıkartırım? Nasıl tablolaştırırım? Datamı nasıl tertemiz hale getiririm ve bunu nasıl elde ederim? Elde ederimden kastım aslında bilgisayarıma Excel dosyası olarak indirmek. Niye? Sonra bu Excel dosyasını ben ne yapacağım? İleride biyolojik veri bilimine girdiğimizde bir veri seti yapacağım aslında. Bu benim raw, ham datam olacak. Ham datayı alacağım. Gerekli temizleme işlemlerini Python'da yapacağım ve bir yapay zeka eğitmek için kullanacağım. Dolayısıyla şu var. Siz veri bilimine girdiğinizde herhangi bir yerde size öğretilen şey hazır bir veri seti bulup bunu işte bir model uygulayıp eğitmektir ama veri biliminde asıl işin triği, sizi ön plana çıkaracak şey ya da en azından benim zamanımda öyleydi, artık bunlar yapılıyordur da, veri seti oluşturmak kritik noktadır bu. Yani veriyi analiz etmeyi çok kişiye öğretebilirsiniz. Bir niteliktir. Yapay zeka modeli oluşturmayı daha az kişiye öğretebilirsiniz. Ekstra bir niteliktir ama veri seti oluşturmayı daha da az kişiye öğretebilirsiniz. Bu da artı bir niteliktir. Veri seti oluşturmak başlı başına bir iş, bir meziyet ve biyolojik veri bilimci için de gerekli. İşte biz onun da temelini burada göreceğiz. Tabii ki tek yol bu değil ama özellikle proteinler için veri seti oluşturmak bakımından UniProt'un çok büyük faydasını göreceğiz. Böyle de bir tarafı var. Biz bu perspektiften de bakacağız. İşte Buket Hoca'nın dersinden beni ayıran, çünkü benim yüksek lisansta kullandığım tarafı buydu. Çok faydasını gördüm bu dersin bu arada. Çünkü UniProt'un temelini ben Buket Hoca'nın dersinde attım ve yüksek lisans tezimde o oradan öğrendiğim bilgilerle bir yüksek lisans tezi, bir TÜBİTAK projesi yürüttüm ben. Çok faydasını gördüm. Ama kendi farklı bir perspektifi, bakış açısı da ekledim. Yani onu da göstereceğim size. Bir kısım Buket Hoca'nın açtığı sağlık biyoinformatiği dersine paralel olacak ve daha çok spesifik bir şey üzerinde olacak. Ama bir kısımda daha çok veri seti oluşturmaya yönelik olacak. O da benim kendimden kattığım özgün tarafı olacak bu seriye diye umuyorum.
Tabii ki burada belli başlı bazı terimlerde göreceğiz. Sadece geni buldum. İşte şu kadar uzunluktaymış. İşte şu strand'den sentezleniyormuş gibi gibi şeylerden de ziyade şu an 3 tane de terim üzerinde durmak istiyorum. Bunlarla ilgili analizler. EST, önden vereyim bunları. Açılımların yeri geldikçe vereceğim ama belki siz dediğim gibi bundan sonra Google'lamak istersiniz. EST, STS ve SNP kavramları. Bunların içerisinden hani başlangıç seviyesine yönelik olduğunuz için, olduğunuzu düşündüğüm için, onu varsayarak hareket ettiğim için belki SNP'yi duymuşsunuzdur. SNP önemli. Single Nucleotide Polymorphism bu arada, tek nükleotit polimorfizmi. Bir biyoinformatikçinin para kazanabileceği şu anki tek alan olan sekanslama alanının temelini oluşturuyor aslında. SNP üzerinden varyant analizleri yapılıyor vesaire gibi. Bu kavrama da önden bakabilirsiniz mesela. Başka ekleyeceğim şey kalmadı gibi. Bunları göreceğiz işte. Böyle olacak. Bakalım nasıl olacak. Benim de herhalde en zayıf olduğum anlatacağım tüm seriler içerisinde alan bu olacak. Benim için de bir anlatma deneyiminin yine sıfır olduğu bir alan bu. Ben de merak ediyorum nasıl olacak. Bakalım. Güzel bir sohbetti bence. Sonraki videoda görüşelim. Bir sonraki videoda PubMed'le makale taraması tarafına biraz daha odaklanacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.